Anneciğim bu ay ellerimden tuttuğunda adım atabiliyorum ama destek almadan ayakta duramayabilirim. Ayağa kalktığımda tekrar oturabilirim. Eşyalara tırmanmaya çalışıyor olabilirim. Mümkünse kendi başıma yapmama izin vermelisin. Elimden oyuncağımın alınması beni mutsuz ediyor. Anne ve baba diyebilirim. Bazen her zaman tek bir kelimeyi söylüyor olabilirim. Sana verdiğim tepkiler de hızla gelişti. CE oynamak çok seviyorum. Benimle basit saklambaç oyunları oynayabilirsin. Bana aldığın kitaplar kısa ve net cümleli olmalı. Kabartmaları olmalı. Büyümeye devam anneciğim. Anneciğim bu ay ellerimden tuttuğunda adım atabiliyorum ama destek almadan ayakta duramayabilirim. Ayağa kalktığımda tekrar oturabilirim. Eşyalara tırmanmaya çalışıyor olabilirim. Mümkünse kendi başıma yapmama izin vermelisin. Elimden oyuncağımın alınması beni mutsuz ediyor. Anne ve baba diyebilirim. Bazen her zaman tek bir kelimeyi söylüyor olabilirim. Sana verdiğim tepkiler de hızla gelişti. CE oynamak çok seviyorum. Benimle basit saklambaç oyunları oynayabilirsin. Bana aldığın kitaplar kısa ve net cümleli olmalı. Kabartmaları olmalı. 2 yaşına kadar emzirir, aşılarımı zamanında yaptırır, aşırı hijyenik koşullarda tutmaz, düzgün dengeli besler, uykularıma dikkat eder, doktor kontrolü dışında ilaç vermezsen bağışıklığımı güçlendirmiş olursun. Eğer kızsam en az 6750 gram 63,5 santim, en fazla 11.200 gram 78,5 santim. Eğer erkeksem en az 6950 gram 66 santim, 11.900 gram 80 santim olmalıyım.